Herkese merhaba. Burası Türkiye'nin en büyük medya kuruluşlarından birisi Karnaval Medya'nın gördüğünüz gibi ofisi, stüdyoları. Bu stüdyolar şu anda boş. Aslında gerçekten bizim şirketimiz normalde cıvıl cıvıl bir şirkettir. Görebileceğiniz en büyük medya kuruluşlarından birisi. Radyo olarak baktığınızda tabii ki bambaşka kuruluşlarda, televizyon olan kuruluşlar daha büyük görünebilirler ama burası gerçekten Türkiye'nin radyo bazında en büyük kurumu. Bu kurumda şu anda kaç kişiyiz? Ben varım, Yiğit var. Kız senin adın neydi? Damla var. <laughs> Gel Yiğit'ciğim, buralar bizim stüdyolarımız. Bakalım kaç kişiyiz? Sonuçta biz koronavirüs dolayısıyla yayındayız. Yayın ekibinden Derya burada, Erkul burada, Deniz burada. Denizhan yeni aramıza katıldı. Çocuk koronavirüsle geldi. Çocuk koronavirüse geldi. Senin yüzünden mi geldiler bu koronavirüs buraya yoksa? Bakın orada Yağız var. Yağız'cığım bizim yayıncılarımızdan birisi. Erkul şu anda taktı daha. Daha şu an taktı. Biz birbirimize yaklaşmıyoruz. Birbirimize uzak duruyoruz ki normalde sarılmayı çok seven insanlarız. Ama uzak duruyoruz. Teknik ekibimizden Seyfo. Seyfocuğum dezenfekte ediyorsunuz. <laughs> İkisi ayrı şeyler mi?
Her daim, her saat başı yapıyoruz.
Bir göster Allah aşkına, ikisi ayrı şeyler mi? Ha?
Biri alkol, biri dezenfektan.
Biri ne farkı var Seyfo?
Bu cihazlarda kullanıyoruz, bunu sizin için kullanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bakın, bakın.
Ya bilinçli.
Şunu da göstermem lazım. Bakın şirketimizin bize ne kadar daha çok önem verdiğini dezenfektan ve alkol oranlarından görebilirsiniz. Yani insana daha çok değer veren bir şirketimiz var. Teknik ekip tabii ki çalışıyor. Ay, teknik ekip bu bizimkiydi değil mi?
Evet, evet.
Sağ ol canım. Maşallah bu yıkanma boyu herhalde ha? Ne dersin?
Aynen öyle.
Bayağı bir sıkıyorsun. Maşallah uçuşa geçiyor. Eldiven de var. Ameliyata mı giriyorsun? Ne yapıyorsun Seyfo?
Onlar da burada. Tabii ki bunlarla birlikte giriyoruz stüdyoda.
Aa, onları ne yapıyoruz?
Temizliyoruz.
Ya bunlar da temiz mi?
Tabii ki.
Ben takayım mı bir tane? <laughs> Şimdi burası evet çok büyük bir kuruluş. Normalde bu oda dolu olur. Bizim ekibimiz burada olur. Siz şu anda nöbetleşe mi çalışıyorsunuz?
Evet, aynen öyle.
Ben bundan alsam kızmazsın değil mi?
Yok yok, alabilirsin.
Heh, alıyorum.
Sıkıntı yok.
Sıkı. Ne yapıyoruz? Önlemlerimizi almak için takıyoruz. Normalde bizim evde de var. Şimdi ben şirketi hem dolaşıyorum. Uzaklaştım benden bir yakın. <laughs> Uzaklaştı benden bir. Normalde bu oda dolu olur. Burası da dolu olur. Burada yaklaşık aslında kaç kişisiniz siz? 20 kişi var mı burada? Var değil mi? Ama şu an 3 kişi. Burası...
Evet, beklenen karar geldi. Bu karar aslında bekleniyordu. Daha geçtiğimiz günlerde.
Evet, Euro 2020 ertelendi. Onun haberi geldi. Şimdi bu stüdyolarda sürekli kayıt yapılır ama gördüğünüz gibi kimse yok. Neden? Çünkü koronavirüs dolayısıyla. Barış'cığım selam canım benim. O zaten hep en uçta, kimseye yakın değil Barış. Sürekli uzak. Biz böyle el sallıyoruz ona. <laughs> Buralar normalde dolu. Bizim çalışma arkadaşlarımız yoklar şu an. Bu stüdyolarda normalde yayınlar olur. Ekibimiz çalışır. Ama şu an kimse yok. Çünkü neden? Koronavirüs sebebiyle şirketimiz evden çalışabilen herkesin evden çalışmasını istedi. Yani bu işi ciddiye aldı. Şu an zaten şirketin tamamı neredeyse dezenfekte edilmiş. Biz her girdiğimizde stüdyoya dezenfeksiyonu yapılmış olarak o stüdyolara oturuyoruz. Ha, tabii bu işi ciddiye almayıp gezen, tozan insanlar var mı? Var. Evet, haber merkezimiz. Melis'ciğim. Melis'ciğim bize son haberleri versin. Bakayım var mı yeni bir haber? Yok, kapının koluna dokunacağım ama dokunmayayım. Uzak dursun benden. Aç kız kapıyı. Melis'ciğim merhaba canım. Normalde biz Melis'le böyle birbirimize kocaman kocaman sarılırız ama şu an sarılamıyoruz.
Selam. Sarılamıyoruz.
Var mı yeni haber? Şu anda günlerden ne? Bugün ayın kaçı?
Salı günü.
Salı günü 17 Mart Salı saat 15.45 itibariyle. Son bir bilgilendirme yapar mısınız bize haber merkezimiz olarak?
YouTube kanalıma.
Evet canım, YouTube kanalı buyurun.
Vereceğiz bir takım bilgiler ama güncelliğini yitirebilir.
Olsun. Şu ankini söylüyoruz.
Bence biz sayılardan ziyade yapmamız gerekenleri ve yapmamamız gerekenleri bilelim.
Hı. Hı. Evet.
Duygu zaten bununla alakalı en sağlıklı bilgileri veriyordur. El hijyeni, maske kullanımı, <laughs> maske kullanımı ve bence öncelikli olarak şunun da altının çizilmesi gerekiyor.
Teşekkür ederim. Uzak durun.
Okullar tatil edildi deniyor ya.
Evet.
Biz diyoruz ki okullar tatil edilmedi, ara verildi.
Aynen. Aynen.
Eğitim sistemi durduruldu. Yani çocukları alıp AVM'lere gitmek, yaşlıları riske atmak gibi bir durum olmasın.
Aynen.
Evet, çok zor. Herkes bir anda çalışırken çocukları nereye bırakacakları konusunda kararsız kaldılar. Biz hallederiz. Komşular, işte büyükler, onlar bunlar. Yeter ki sağlığımız riske atılmasın. Tebrik ediyorum seni de.
Sağ ol canım benim. Teşekkürler. Bu arada ben bugün gelirken buraya inanmazsın 6 tane genç buluşmuş geziyorlardı.
Beni de dün eldiven taktım diye yaşlı bir teyzemiz bayağı azarladı metroda, eldiven takıyorum diye.
<laughs> Çok iyi. Aynen devam edin. Ne yaptın diye? Neden azarladı?
Dedi ki onlar kirli, kullanma bence. Dedim ki nasıl kirli yani, çıkartıyorum atıyorum.
Atıyorum evet.
Öyle bir şey olmuş galiba, siniri bozulmuş teyzemizin ve metroda herkesin eldivenleri ve neredeyse maskesi vardı.
Kimin bozulmadı ki gerçi de. Evet. Sana taktı.
Ablam <laughs> bana taktı şeyler, eldivenler sıkıntılı falan filan.
<laughs>
Kendinin de başka eldivenleri var burada, tüylü. Herhalde canı sıkkındı.
Tüylü seviyorsa demek.
Evet, buradan kendisini öpüyorum.
<laughs>
Duygu Atakan mı kanalın adı?
Evet canım.
Duygu Atakan.
<laughs> Hadi bir reklam bölümüne gidelim. Sağ ol canım benim.
Haydi iyi yayınlar.
Görüşürüz. Evet, bu taraf yayın tarafıydı. Yaklaşık 16 tane stüdyomuz var bizim. Normalde burası bayağı kalabalıktır aslında. Ama gördüğünüz gibi o kalabalık şu anda yok. Bu da şirketimizin aslında ne kadar önem verdiğini gösteriyor İnsan sağlığına. Bunlar dezenfekteler. Kız ne yapıyorsun? Ha?
Bekliyorum.
Normalde burası mutfağımız.
Normalde burada insanlar yemek yiyorlar. Şu an çok anormal bir durum yaşadığımız için bakın dışarıdan geldiğinizde ellerinizi yıkamadan mutfağa girmeyiniz. Burada bir koronavirüs. Allah'ın belası. Püh. Sana. Köküne kibrit suyu keşke atabilsek. Evet, buralar odalar. Bu odalar dolu. Buralarda normalde insanlar çalışıyor. Her birinde galiba sadece bir kişi var. Merhabalar. Evet, burası da gördüğünüz gibi oldukça kalabalık bir ofis aslında. Ama o kalabalık durum şu an yok.
Kapılar.
Kapılar. Hangi kapılar?
Tuvalet kapıları.
Tuvalet kapıları açık. Evet, hatta çıkarılmış tuvalet kapıları.
Onu diyorum işte.
İşte bu da büyük bir önlem. Evet, ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Vallahi şirketimi çok seviyorum. Ülkemi sevdiğim gibi şirketimi de çok seviyorum. Şu kapıların çıkarılıyor olması bile çok büyük bir şey. Yani bunu kim düşünür, kim yapar, değil mi? Hani kaç tane şirkette kapı çıktı bilmiyorum. Ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Biraz hızlı mı girdim acaba? Gelmek ister misin Yiğit? Kimse yok, gelebilirsin.
Bence ellerimizi nasıl yıkamamız gerektiğini herkes biliyor.
Evet, biliyorum. <laughs> Artık dünya üzerinde ellerini nasıl yıkaması gerektiğini bilmeyen insan yok herhalde.
Ama siz bilirsiniz, isterseniz yıkayın yani.
Şunu çıkarayım. Şöyle yapayım. Eldiven normalde takmadığım için şöyle. Şunu da şöyle atalım buraya. Ay, bunu burada alalım.
Umarım dolu değildir içerisi.
Nasıl?
Umarım dolu değildir diyorum.
Hayır hayır, kimse yok şu an. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Benim zaten genel bir elleri yıkamayla alakalı bir değişik bir şeyim var benim. Şöyle çekeyim şunları. Abartmayayım, zaten temizdi. Şimdi ben genelde şöyle açıyorum. Yani elimle açmıyorum çok, şöyle. Dirseğimle açıyorum. Suyla elimi ıslatıyorum. Şöyle. <laughs> Bu arada su sıcak. Böyle temizliyorum. Genel yaptığım bir şey bu aslında. Sonra bunu böyle sıkıyoruz. Evet, ellerimizi. Benim ellerim temiz ve dezenfekte edilmiş olduğu için çok uzatmayacağım videoda sizi sıkmamak için. Ben biraz böyle yukarı kadar ellerimi yıkıyorum. Ama en önemlisi ne biliyor musun? Bu tırnak içleri var ya, o tırnak içlerini çok iyi yıkamak lazım. Ben evde fırça kullanıyorum tırnak içlerini senelerdir. Senelerdir tırnak içlerini fırçalıyorum. Çünkü çok büyük kir biriktiğini düşünüyorum. Evet, elleri yıkadık sıcak suyla. Güzel. Böyle. Sonra o kadar sıcak ki elim yandı. <laughs> Şöyle kapatalım. Ellerimizi kuruladık. Normalde burada kapı olsaydı ne yapacaktım? Bunu göstereyim. Şimdi bunu atayım. Sonra dezenfektanımı sıkayım. Merhaba. Bize demedi herhalde.
Yok.
<laughs> Gayet üstüne.
Kısmı söyledim de sonrası size de söyledim.
Ha öyle mi? Merhaba. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
<laughs> Ardından şimdi böyle alıyoruz ya. Kuruladınız ellerinizi. Diyelim ki burada bir kapı var.
Bu kapının ellerinizi kurduktan sonra ben şöyle kapının kulbunu böyle selpakla açıyorum. Şöyle ayağımı kapının önüne koyuyorum. Bunu buraya atıyorum ve çıkıyorum. Haydi.
Bizim tuvalet ne güzelmiş.
Sizin tuvalet mi? Bizim tuvalet mi?
Genel olarak yani ikisi.
Evet. Evet, ofis boş. Olması gerektiği gibi. Olması gereken şey bu. Ofisler boş olmalı. İnsanlar evlerinde olmalılar. Evinizde kalmalısınız. Radyonuzu açın, bizi dinleyin. Biz çünkü yayındayız. Olabildiğince en sonuna kadar yayında olacağız sonuçta. Şimdi yanımızda kart yok herhalde. Her yerde dezenfektan var, görüyorsunuz. Yine karşılaştık. Merhabalar.
Evet ya, merhabalar.
Yanımızda kart var.
Ya kapıları söktürdük.
Var mı? Evet.
El sensörlü olacak onlar.
Süpersiniz.
Dokunmayacağız.
Şirketimizi çok seviyoruz, biliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii.
Bu gerçekten çok önemli bir düşünce tarzı. Teşekkür ediyoruz. Yani biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ya. Sizin varlığınızda şirketler var zaten.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kolay
Görüşürüz.
Sağ ol.
gelsin. <laughs> Ya yaklaşık şirkette biz 5-6 kişiyiz biz. Ha, Belgin Hanım burada. Artık yavaştan yayın odasına doğru gidelim mi? Bir anonsa girelim mi? Terasımız. Terası göstermeden gerçekten gitmek istemiyorum, bitirmek istemiyorum videoyu. Yağız burada çok sağlıklı besleniyor şu an. <laughs> Yağız sağlıklı besleniyorsun şu an herhalde burada.
Tabii ki. Çok çok sağlıklıyım. Her zaman olduğu gibi. Taş gibiyim.
<laughs> Burası bizim terasımız. Biz genelde fotoğrafları burada çekiyoruz Yiğit'le, benim fotoğraflarımı. Evet, gördüğünüz gibi size Türkiye'nin en büyük... Işık mı geliyor?
Devam devam.
Türkiye'nin en büyük medya sektörünün en sevilen radyolarının olduğu şirketini tamamen tanıttık. Evet, şimdi dokunduk kapıya ama şimdi ellerimizi hemen dezenfektanlayacağız. Kendi adımıza yapmamız gereken önlemleri alıyoruz. Şirketimiz de gördüğünüz gibi bizim için önlemleri alıyor. O kapıların sensörlü olmasının düşünülmesi bile çok efsane bir şey. Hadi şimdi biz yayına bir girelim. Buyurun. Şimdi böyle yaşıyorum. <laughs> Güzel güzel. Geçecek bu günler. Geçecek. Biz neleri geçirdik ya? Biz neler gördük ya? Biz neler gördük ya? Biz nasıl doğduk ya? En son artık uzaylılar gelecek, alacak bizi, gidecekler ya. Oh, görüşürüz. <laughs>